Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar İngiltere Ligi'nde şampiyon belli olacak. Bir tarafta Liverpool, bir tarafta Manchester City. Bakalım şampiyon kim olacak? Şampiyon kim olur arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Ben tabii ki de Liverpool'un olmasını istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben Liverpool'u seviyorum. Jürgen Klopp'u çok seviyorum çünkü arkadaşlar. İnşallah şampiyon Liverpool olur. Fakat bakalım yani zor, güzel bir hafta olacak arkadaşlar. Güzel bir pazar günü olacak. Çok güzel bir şampiyonluk yarışı izleyeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Her iki takımın da önemli maçları var. Onlara değineceğiz zaten. Diğer bir tarafta da Inter'le Milan kapışıyor arkadaşlar. Orada da Milan on yıllardan sonra şampiyon olacak mı olamayacak mı onlara bakacağız. Onlara göz atacağız. Orada da bir şampiyonluk yarışı var İtalya'da. Oraya da değineceğiz arkadaşlar. Evet, bu arada Antalya Tunçer, Tunçeroğlu'na selam gönderdik. Azerbaycan'dan Q Aras, Q Aras diye selam gönderdik. Ve Keşan'dan Mustafa Kemal'e selamlarımızı gönderdik arkadaşlar. İzmir'den herkese, hepinize buradan selamlarımı ve saygılarımı gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayalım. Şimdi hızlı hızlı maçlarımıza geçelim. sekiz adet mücadele paylaşacağım arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar sekizini de alıp değerlendirebilirler. Toplamda on iki orana geçiyor sekiz adet mücadeleyi yaparsanız. E, arada bir adet kombin önerisinde de bulunacağım arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa kombiniyi de değerlendirebilir. İlk maç Başakşehir Trabzonspor'la oynayacak arkadaşlar. Şampiyon Trabzonspor'u konuk edecek Başakşehir takımı. Başakşehir'e son zamanlarda baktığımız zaman da yine beraberlikle ayrıldı. Ondan önce de öyleydi. Bir galibiyet hasreti var e, Başakşehir takımının. Emre Belözoğlu aslında iyi bir hoca. Fakat son zamanlarda sonuca gidemiyor. Attıkları bir sıfır öne geçtikleri maçta hep bir bir yakalattırıyorlar. İkinci golü atamıyorlar. Fakat bundan bir ay önceye gittiğimiz zaman da çok iyi bir Başakşehir takımı vardı. Biri attıktan sonra ikiyi de atıyorlardı falan filan. Ee, zaten Malatya maçından sonra zorlanan bir Başakşehir takımı gördük. Mesela Malatya maçında otuz tane şut attı Başakşehir fakat maçı bir sıfır bitirdi. Yani normalde Başakşehir gibi takım onları bir sıfır değil böyle iki üç sıfır falan yenebilecek bir takım yani. Ama maç bir sıfırda kaldı. Yani sonuca gidemiyorlar son zamanlarda fakat bu maç e, önemli bir karşılaşma arkadaşlar. Ben bu maçı Başakşehir'in kazanmasını bekliyorum. Çünkü UEFA Avrupa Ligi için e, Alanyaspor'la kapışıyor. Arka arkaya bunlar. O yüzden mutlak galibiyet elde etmesi gerekiyor. Burada şampiyon zaten belli. Trabzonspor hani böyle bir şampiyonluk şeyi maçı olsa falan filan tabii ki de o zaman çok çok farklı maç olabilirdi. Ama burada puana ihtiyacı olan taraf Başakşehir olduğu için ben Başakşehir'in kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Maç sonu birin oranı bir altmış üç, değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Geçtim bir diğer maça. Fatih Karagümrük Alanyaspor'la oynayacak. Karagümrük de son maçını Kadıköy'de Fenerbahçe ile sıfır sıfır berabere kalmıştı. Alanyaspor'da kendi evinde Antep'i üç sıfırlık bir galibiyet elde etmişti. Alanyaspor takımı zaten böyle arkadaşlar yani. E, ofans manyağı demiştim ya zaten önceden de. Ya bu takım ofans manyağı, hücum. Yani ya Herro ya Merro gibi oynayan bir <laughs> tabiri caizse şey yani takım. Ya ofans, adamlar bayılıyor ofans oynamaya. Fatih Karagümrük takımı daha sistemli bir takım arkadaşlar.
Fakat Alanyaspor'un da dediğim gibi o UEFA için mutlak kazanması gerekiyor. Mutlak puan alması gerektiği için zaten ofans oynayacağı zaten belli yani. Yani adamlar bunlar atak oynar. Geçen kaptanlar Efecan Karaca zaten o da formda bir oyuncu. Gayet güzel oynuyor. Geçen hafta da iki asist yaptı zaten. Bu maçta da arkadaşlar ben her iki takımın gol atacağını düşünüyorum burada. Fakat taraf bahsinde tehlikeli arkadaşlar yani. Alanyaspor da kazanabilir. Fatih Karagümrük de kazanabilir. Fakat Fatih Karagümrük daha sistemli bir takım geliyor bana. O yüzden taraf bahsinde ben Karagümrük'ten galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Ama ideal olarak karşılıklı gol var değerlendirmek isterseniz bir otuz dört gibi oranı var, değerlendirebilirsiniz. Bir diğer mücadele Adana Demirspor Göztepe'yi konuk ediyor. Zaten Göztepe küme düştü arkadaşlar. Adana Demirspor son maçını ne yaptı? Galatasaray deplasmanına gitti. Orada kaybettiler arkadaşlar. Fakat keyifli gollü bir mücadele oldu. üç iki bitti maç. Mario Balotelli orada yine klasını gösterdi. Mükemmel bir frikik golünü imza attı. Ee, orada güzel keyifli maçlardan kaybettiler. Arka arkaya beşinci mağlubiyeti alan bir Adana Demirspor takımı var burada. Göztepe zaten bayağıdır mağlup, küme düştüler. Ee, o yüzden maç gollü geçebilir arkadaşlar. Yani iki buçuk gol üstleri falan burada değerlendirilebilir. Fakat oranlara baktığım zaman da arkadaşlar Adana Demirspor'un galibiyetini bir yirmi beş gibi bir oran açılmış. Ben burada tabii ki Adana Demirspor zaten artık beş maçın ardından son maçını kendi iç seyircisi önünde kazanmasını bekliyorum. Yani burada kazanır. Öyle ligi sonlandırır. Fakat oranı bir yirmi beş arkadaşlar. İsterseniz alabilirsiniz. Oran yükseltmek adına ben en az iki gol bularak bu arada kazanmasını bekliyorum Adana Demirspor'un. İnşallah hoca normal kadroyla çıkar. Yani hepsi oynar, böyle yedek kadroyla falan çıkmaz. Çıkarsa geçmiş olsun, maçın ne olacağı belli olmaz çünkü. O yüzden Balotelli falan, Vargas o hücum hattındaki oyuncuları oynatırsa Adana Demirspor. Arkadaşlar ben maçta üç birlik bir skor bekliyorum. Maç sonu bir ve bir buçuk üstü yaparsanız bir otuz yedi gibi bir oran alırsınız arkadaşlar. Değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Hatayspor Giresunspor karşılaşması. Şimdi bu iki takım zaten bir tane gol atayım yatayım derdinde takımlar arkadaşlar. Sezon boyu zaten genelinde böyleler. Aralı böyle baktığımız zaman da çok az maçları böyle çok gollü geçmiştir. Genelinde böyle bir tane atayım yatayım, işte atayım yatayım. Ee, o şekil yani. Fakat şimdi sezon sonu olmasından dolayı burada hani belli olmaz. Bunları sağa sola da böyle atabilirler. Çok gollü maçta geçebilir. Fakat ben o şekilde bir değerlendirme yapmayacağım burada. Size önerim normal yine olacak. Yani şu şekilde olacak. Bunlar yine o oyun bazında bir tane atayım üç puan alayım derdinde oynar. Benim skor tahminim arkadaşlar bu maçla ilgili ben bir bir berabere bekliyorum. Maç sonu sıfır. Yüksek orandan oynayacak arkadaşlar varsa maç sonu sıfır değerlendirebilirsiniz. üç otuz falan vardır herhalde oranlar. O civarda vardır maç sonu sıfırın. Ben beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir birlik bir skor bekliyorum. üç buçuk altı arkadaşlar. İdealden değerlendirmek isterseniz üç buçuk altın oranına bakıyorum.
bir otuz gibi bir oranı var arkadaşlar bu mücadeleyle ilgili. Değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Evet, geldik İngiltere'ye, bakalım şampiyon kim olacak? İlk maç Liverpool Wolverhampton mücadelesi. Liverpool son oynamış olduğu karşılaşmayı bir sıfır gerideki karşılaşmayı Southampton deplasmanında iki bir kazanmayı başardı arkadaşlar. O maçta da Jürgen Klopp inanılmaz derecede bir rotasyona gitmişti bu arada, onu söyleyelim. Yani çoğu oyuncusu yedekti, işte Kaptan Henderson falan ikinci yarıda oyunu aldı bilmem ne. Yani bir altı yedi oyuncusu arkadaşlar hep yedeklerden oynamaydı. üç dört tane oyuncusu az takımdan oynuyordu o maçta. Çünkü zorlandılar fakat kazanmasını başardılar. Son haftaya yine Liverpool şampiyonluğu getiren takım oldu. Zaten F A Cup'ı aldı, yine şey yaptı. E, bu sezon inanılmaz yüksek maç oynadılar arkadaşlar. Yüksek tempolu maça çıktı Liverpool. Her kulvarda gittiği için inanılmaz fazla maç oynadılar. Hatta son yıllarda rekor falan kırmışlar. Öyle bir şey okumuştum. Ee, yine son hafta güzel mücadele olacak arkadaşlar. Hem Liverpool maçı hem Manchester City maçı. Zaten bunlar aynı saatte. Ben Liverpool'un burada arkadaşlar zaten oran yok. Oran açmamışlar. Ee, ben iki farklı galibiyetini bekliyorum arkadaşlar. Anfield burada. You will never walk alone taraftarları önünde arkadaşlar. Ben Liverpool iki farklı kazanmasını bekliyorum burada. Handikaplı birin oranı bir otuz iki, değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Bir diğer mücadeleye Manchester City Aston Villa karşılaşması var arkadaşlar. Bu da şampiyonluk adına çok önemli maçlardan bir tanesi. City doksan puanda, Liverpool seksen dokuz puanda. Arası bir puan. Mutlaka kazanması gereken bir mücadele Manchester City takımının. City gitti, Liverpool kovaladı. City gitti, Liverpool kovaladı. İnanılmaz bir şampiyonluk noktasına geldi bu her iki takım da. İşte City gitti. City giderken Liverpool tam puan kaybeder derken maçları çevirdi. Yine kazandı Liverpool arkadaşlar. Pes etmedi, bırakmadı. Ve şimdi bakalım şampiyon kim olacak? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tahminlerinizi yorumlara yazın bu maçla ilgili. Ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Videoya dediğim gibi like atmayı unutmayalım. Aston Villa takımı arkadaşlar. Hocası Steven Gerrard. Liverpool efsanesi bir hoca. Kaptanlarıydı Steven Gerrard. Çok beğendiğim orta sahanın bel kemiklerinden bir oyuncuydu. Hem ofansif hem defansif bir oyuncu. Gerçekten ben çok en beğendiğim orta saha oyuncusuydu arkadaşlar. Bir numaradaydı o yıllarda Steven Gerrard. Şimdi eski takımı zaten Liverpool şampiyonluk yoluna gittiği için burada e, ona göre de farklı da motive olabilir bu mücadele arkadaşlar. Fakat çok zor bir takım olacak. Yani çok zor bir deplasmana gidecek. O da Manchester City deplasmanı. City de tabii ki de çok yoğun Guardiola burada arkadaşlar. Pep Guardiola takımı inanılmaz hazırlayacağını düşünüyorum. Maça çok hızlı başlayacaktır. Muhtemelen tek kale top oynar Manchester City. Ben Aston Villa'nın inanılmaz bir abluk altında kapanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani maçı berabere bitireyim. Liverpool galibiyeti gelsin, şampiyon Liverpool olsun gibi oynayabilir Aston Villa takımı. Yani burada bir çelme çakmak isteyecektir City takımına. Zaten Manchester City geçen hafta West Ham'a karşı çok zorlandı ikisi. iki sıfır geriye düştüğü maçı iki iki kazanmasını başardı. Bowen da iki gol attı o maçta. Şov yapmıştı yani.
Çok keyifli maç olacak arkadaşlar. Mesela Manchester City bence Manchester City Aston Villa maçı keyifli maç olacak. İddaa açısından arkadaşlar oranlara baktığım zaman da düşük oranlar görüyorum. Burada en güzel oran bence Aston Villa üç sıfır önde başlatmamız arkadaşlar. sıfır üç handikaptan maç sonucu iki diyorum ben. bir kırk üç gibi bir oranı var. Yani arkadaşlar Aston Villa takımı ben burada en fazla dediğim gibi zaten son maçları da çok böyle çekişmeli geçiyor arkadaşlar. Böyle iki bir, iki bir veya iki sıfır Manchester City kazanırken zaten zorlanıyor. Böyle ben üç dört fark atacaklarını hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Manchester City takımı veya Aston Villa'nın o kadar fark yiyeceğini düşünmüyorum. City kazanırsa en farklı ben iki böyle iki farklı kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Handikap sıfır üçten maç sonu iki, bir kırk üç oranı var. Değerlendirmek isterseniz bu mücadeleyi de değerlendirebilirsiniz. Evet, İtalya Ligi'ne geldik arkadaşlar. İtalya Ligi'nde de zaten şampiyon belli olacak. Inter Sampdoria ile oynayacak. Sassuolo Milan'la oynayacak. Hemen maçlara değinelim. Inter son maçını yine üç bir kazandı. Yani adamlar tak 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 artık bol gollü maçlar oluyor. Zaten uzun zamandır kazanıyorlar genelde. Ee, adamlar zaten bu kendi evinde bu maçı büyük asılırlar arkadaşlar. Çünkü Milan'la kesin kazanması gereken bir karşılaşma Inter'in. Inter'in oranları hiç yok arkadaşlar. Maç sonu bir, bir buçuk üstüne gideyim dedim. Bak oran yok. bir on, bir on üç mü ne oran açmışlar. bir ve bir buçuk üstte düşün. iki buçuk üstte ne açmışlar? bir, bir yirmi, bir yirmi beş mi? Öyle bir şey yok bile yani. Oran yok arkadaşlar hiç bu maçta. Ya anca dört buçuk alt alacağım maç sonu bir falan gireceksin. Onlarda böyle bir altmış, bir yetmiş falan oran açmışlar. Fakat Inter'in mutlak kazanması gereken maç olduğu için hiç böyle altta falan benim gidesim yok yani. Ben oynasam maçı düzgün oran olsa arkadaşlar bir buçuk üstte bir falan oynarım yani. Ama yok, oran yok. O yüzden benim buradaki tercihim ilk yarıdan bir arkadaşlar. bir otuz. Oran burada var. İlk yarıdan Inter başlar. Adam akıllı tak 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 hızlı hızlı. İlk yarıdan öne geçer, kazanır. Ee, benim bu maçla ilgili düşüncem arkadaşlar, İlk yarıdan Inter hızlı başlar. İlk yarı bir, bir otuz gibi değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Milan mücadelesi. Milan bakalım on yıllardan sonra şampiyon olacak mı? Geçen hafta iki sıfır Atalanta'ya karşı kazanmışlardı ve son maçlarına çıkıyorlar. Sassuolo deplasmanına gidiyorlar. Bu maçta çok çok tehlikeli maç arkadaşlar. Sassuolo takımında çünkü ne yaptığı Sassuolo belli olmuyor. Adamlar gol atıyor, atmıyor. Genelde at-, atıyorlar ama yani. Berardi var onlarda, formda oyuncu. Her maçta genelde gol atabilen, asist yapabilen oyuncu. En etkili oyuncularından bir tanesi. Fakat Milan bu kadar formdayken arkadaşlar ben kaybedeceğini düşünmüyorum. Ben Milan'dan galibiyet bekliyorum arkadaşlar hatta. on yıllardan sonra şampiyon Milan olur diyorum arkadaşlar ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Şampiyon Milan mı olur, Inter mi olur? Çünkü herhangi bir puan kaybında burada da arkadaşlar nasıl İngiltere Ligi'nde atıyorum Manchester City berabere kalıp Liverpool kazanırsa şampiyon Liverpool oluyorsa burada da Milan berabere kalır. Inter galibiyeti gelirse şampiyon Inter olur arkadaşlar. O yüzden bu da çok Milan ön açısından önemli maç ama ben on yıl sonra şampiyon Milan olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ben direkt e, bu maçla ilgili düşüncem Milan galibiyeti arkadaşlar. Milan kazanır. bir otuz gibi bir oran var. Değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz.
Evet, şöyle bir kombin önerisinde bulunayım arkadaşlar. Ben Fatih Karagümrük Alanyaspor karşılıklı gol var. Adana Demirspor Göztepe maç sonucu bir yaptığınız zaman e, güzel bir kombin olur. Fakat şöyle bir şey var. Maç sonu birin oranı bir yirmi beş dedi. Aynen aynen bir yirmi beş. Oran çıkmaz buradan ya. Toplam bir yetmiş oran çıkar arkadaşlar. Böyle yapmayın. E, oranı isteyen arkadaşlar şey yapsın. E, Fatih Karagümrük Alanyaspor. Ben böyle düşük oranlar çünkü oynamıyorum arkadaşlar. Ben bunu oynamam. Fatih Karagümrük Alanyaspor karşılıklı gol var. bir otuz dört. Adana Demirspor Göztepe karşılaşması maç sonucu bir ve bir buçuk üstü. Bu şekilde oranı ikiye yaklaştırmış oluyorum ben arkadaşlar. Ben oynarsam bu şekilde oynarım. Evet arkadaşlar, tüm maçları sizlere ideallerden paylaştım. Yüksek oranlı tercihlerim de oldu arada. Değerlendirmek istediğiniz maçlar değerlendirebilirsiniz. Bir adet kombin önerisinde de bulundum. Onu da değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Genelde arkadaşlar aklınıza yatan maçlar varsa alıp kendiniz güzel kuponlar oluşturabilirsiniz. Şampiyonluk adaylarınız kim arkadaşlar? İtalya Ligi'nden Inter mi Milan mı? E, İngiltere Ligi'nden de Liverpool mu Manchester City mi? Yorumlarda belirtin görüşlerinizi arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.